Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün İzmir'den kalktık ve Bodrum'a geldik. Ve ilk durak Bodrum'da Crypto Kemal olacak.
Vay! Kaç ay oldu? Geçen sene geliyordun en son iki bin yirmi iki. Sana ellerimle kahveyi...
Niye Bodrum'dasın abi? Ne kadar zor olabilir hayatı?
Ya tabii ki zor falan çok ayıp şeyler olur yani. <laughs> Tık tık gel. Bak oğlum dedi. <laughs> Kalabalık.
İstanbul, kadınlar, Negroni, aşk, umut.
Zor. <laughs> Lezzetli. Yok. Komik. <laughs>